Sevgili takipçilerimiz, değerli Yahyalı hemşerilerimiz, bugün de İYİ Parti Belediye Başkan Adayımız Sayın Mustafa BALCI Beyefendi ile tabii ki asrın felaketini konuşacağız. Tam üzerinden bir yıl geçmesine rağmen değerli başkanımıza bir merhaba edelim. Sayın Başkanım, nasılsınız?
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Sağ olasın.
Maşallah. Allah'ım işlerinizi güçlerinizi rast getirsin. Gerçekten sizler bir emekli albay olarak Yahyalımıza hizmet için geldiniz. Öncelikle tabii ki de depremi konuşacağız. Sizlere birkaç tane soru sunacağız. Sayın Başkanım, 11 ilimizi kapsayan asrın felaketi olarak nitelendirdiğimiz büyük depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Bu bir yıl sürecinde depremde binlerce insanımız vefat etti. Allah rahmet eylesin. Maalesef çok büyük bir acı yaşadık. Çok büyük üzüntü yaşadık. İnşallah böyle bir felaketin bir daha olmasını, olmamasını, yaşanmamasını istiyoruz. Sizce Yahyalımız depreme hazırlıklı mı?
Tabii Murat'cığım. Şimdi
Evet.
6 Şubat 2023 tarihinde çok büyük bir felaket geçirdik. Dediğim gibi binlerce insanımız hayatını kaybetti.
Evet.
Öncelikle ölenlere Allah rahmet eylesin diyorum.
Amin.
Acımız hala taze, hala yüreğimiz yanıyor.
Evet.
Şimdi Allah'tan gelene bizim yapacak, söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Ancak tedbir almamız gerekiyor. Nasıl tedbir almamız gerekiyor? Bizim hazırlığımızı yapmamız lazım. Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Aynen.
Şimdi Yahyalımızı incelediğimiz zaman konum itibariyle Yahyalımızda Ecemiş fayı diye bir fay var. Fay hattı var. Merkezini Sultan Sazlığı olarak kabul ettiğimiz zaman kuzeyde Kayseri'ye kadar uzanıyor.
Evet.
Doğuda Aladağlar, güneybatıda Pozantı, Adana, Mersin'e kadar uzanan yaklaşık 100 kilometre bir fay hattı. Uzun yıllarda kırılmamış. Ben bilim adamı değilim ama şunu biliyorum. Uzun süre kırılmayan fay hatları üzerinde enerji birikiyor.
Evet.
Herkes de biliyor ki bu eninde sonunda kırılacak. Kaldı ki şimdi çevremizde son günlerde sürekli iri ufaklı depremler oluyor. Bunların içerisinde 4.1 oldu, 3.7 oldu.
Aynen.
Yahyalımıza yakın yerlerde oluyor.
Çok doğru.
Yahyalımız bazı köylerimizde bunu hissediyor. Tamam, şükür bugüne kadar bir etkilenme olmadı ama bunun etkilenme olmayacağı anlamına gelmez.
Aynen.
Ayrıca Yahyalımızın çok eski bir tarihi var. Çok eski yapılarımız var.
Maalesef.
Bazıları depreme dayanıklı değil. Ayrıca Yahyalımızın ortasında bir çay geçiyor. Yüzyıllardan beri olan bir dere. Belki de çok eskiden çok daha fazla suyu olan bir dere.
Bu tür akarsuların çevrelerinde, havzalarında zemin genelde yumuşak olur.
Evet.
Şimdi buna nereden örnek göstereyim? Hatay'da Asi Nehri. Hatay depreminde Asi Nehri'nin etrafındaki binaların birçoğu yıkıldı. En çok zararı nehrin etrafına yapılmış binalar yaptı. Birçok insanımız hayatını kaybetti.
Aynen.
Şimdi Yahyalı'mızda bu dereyle ilgili bir derenin etrafındaki yapılarla ilgili de bir tedbir olmadığını biliyoruz.
Evet.
Yahyalımızda bir zemin etüdü yapılmadı, yapıldı mı? Yapılmıştır. Mutlaka yapılmıştır. Benim haberim yok. Ama bugün yeniden yapılmaya ihtiyaç var. Niye? Çağ değişti, teknoloji değişti. Daha güzel zemin etüdü yapılacak teknik cihazlarımız var.
Evet.
Yani bunların mutlaka yapılması lazım. Ama görünen şu ki Yahyalı'mızın genel sıkışıklığı, genel eski yapısı, genel ortasından nereye geçmesi, genelde bir fay hattının üzerinde bulunması hasabıyla depreme hazır olmadığımızı düşünüyorum.
Evet Sayın Başkanım, siz belediye başkanı olacaksınız. Tabii ki de ilçemizde depremle ilgili bazı şeyler çok konuşuluyor, gündem oluyor.
İnşallah.
Depremle ilgili Yahyalı'mızı da depreme hazırlayacak veya hazırlığınız olacak mı?
Evet. Tabii ki Mehmetciğim, şimdi bir yerleşim yerinin depreme hazırlığı iki şekilde olur.
Evet.
Birincisi yapısal olarak, yani binaları, yolları, altyapısı, üst yapısı bir bütün halinde değerlendirilir. Zemin etüdü de bunun içerisindedir. Yapısal olarak bir hazırlık gerekiyor.
Evet.
İkincisi ise depremden sonra yapılacak işler olarak değerlendirilmesi lazım. Şimdi yapısal olarak dediğim biraz önce söylediğim gibi çok eski binalarımız var.
Aynen.
Biz öncelikle bir zemin etüdümüzü yaptıracağız. Yahyalı'da hangi zemin depreme dayanıklı, hangi zemin kayalık, hangi zemin yumuşak, bunların bir tespitini yaptıracağız.
Evet.
İkincisi bu binalarımızın hiç eski yeni ayrımı yapmaksızın depreme dayanıklılık testlerini yaptıracağız, incelettireceğiz. Depreme dayanıklılara yapacak bir şeyimiz yok zaten. İnsanlar üzerine düşeni yapmış, güzel binalar yapmış. Oradaki insanlar güvenlidir bizim açımızdan.
Tabii ki de.
Ama bazı binalarda depreme dayanıklılık için artırıcı tedbirler almamız gerekebilir. Sağlamlaştırmamız gerekebilir.
Evet.
Bunların sağlamlaştırmasını yapacağız. Güçlendirilmesini yapacağız. Evet.
Bu arada Sayın Başkanım, mahallelerle ilgili, depremle ilgili herhangi bir çalışmalarınız olacak mı?
Şimdi var. Önce şunu bir anlatayım, devam edeyim. O ayrı. Bir de depreme tamamen dayanıksız, sağlamlaştırılamayacak, herhangi bir tedbir alamayacağımız binalarımız da çıkacaktır mutlaka.
Tabii haliyle ilçemizde.
Şimdi burası bir mezarlık haline gelmiş demektir. Bir deprem olsa, çökse içerisinde yaşayanlar hayatını kaybedebilir.
Evet. Maalesef. Maalesef.
İnsanlarımızın canı değerli. Biz insanlarımızı riske atmayacağız. Ne yapacağız?
İnşallah. Evet.
Bu binaları yıktıracağız. Ama yıktırmadan da önce de bu insanlarımızın
Orada yaşayan aileler.
Orada yaşayan ailelerin durumunu düşünmek zorundayız. Sokağa atamayız. Ne yapacağız? Önce sosyal konutlarımızı çok hızlı bir şekilde yapacağız. Bu insanlarımızı o sosyal konutlara taşıtıracağız. Sonra bu binalar yıkılacak tamamen. Bir kentsel dönüşüm projemiz var. Onu gerçekleştireceğiz. Kentsel dönüşüm içerisinde değilse bunlar, bu insanların kendi yapılarını yapmalarını sağlayacağız. Yani imar planına uygun olarak bu insanlara biz de destek olacağız.
Evet.
Kendi yapılarını yapacaklar ve güvenli evlerinde huzurlu oturacaklar. Evet. Şimdi deprem esnasında mahallelere yönelik planlarınız var mı diyorsunuz?
Evet.
Bir kere depremde ikinci şey konu, depremden sonra insanların nasıl davranacağı çok önemli.
Tabii panik olur,
Bunun için bir toplanma merkezi yapacağız. Her mahallede bir toplanma merkezi olacak. Yani Çat'taki çarşıya gelmeyecek ya da Fethullah'taki çarşıya gelmeyecek. Herkes kendi bölgesinde bir toplama merkezi tesis edeceğiz ve onu halka duyuracağız. Eğitimini yaptıracağız. Böyle bir felaket durumunda evinden çok çıkmak durumunda kalan insanlar bu toplama merkezine gelecek.
Evet.
İkincisi, her mahallede deprem depoları yapacağız. Ne olacak bu deprem depolarında? Bir konteyner düşünün. İçerisinde hiltisi, demir makası, jeneratörü, aydınlatma cihazları, kazması, küreği vesairesi olan bir deprem deposu olacak.
Evet.
Bunu arama ve kurtarma ekipleri kullanacak yeri geldiğinde. İkincisi, ihbar iaşe depoları olacak. En azından bir ya da iki tane, özellikle çocuklarımızın, yaşlılarımızın, güçsüzlerimizin, hastalarımızın ilk etapta barınabilmesi için
Evet.
yapacağımız birkaç tane çadır olacak. Çünkü biz bir çadır kent kuracak güçte değiliz.
Aynen.
Dışarıdan yardımlar gelinceye kadar. 2 gün içerisinde mi geldi? 2 gün içerisinde, 2 gün süreyle onu işleteceğiz. İnsanlarımızı mağdur etmeyeceğiz.
Evet.
Ayrıca seyyar mutfaklarımız olacak. Bizim silahlı kuvvetlerde Eray mutfağı dediğimiz hemen tüple çalışabilen 400-500 kişiye, 1000 kişiye yemek çıkartacak kapasitesi olan mutfaklarımız var. Çok da kullanışlı mutfaklar, çok da pahalı değil.
Evet.
Onları kurduracağız. Hiç olmazsa bir ekmek çıkartabilirsek, bir çorba dağıtabilirsek ilk etapta, insanların kursaklarına bir şey sokabilirsek ne mutlu bize. Depolarımızda aynı zamanda kumanyalar olacak. Biz demirbaş erzak ve kıta yük erzak diye ayırırız. Demirbaş erzak kısa sürede tüketilebilecek şeylerdir.
Evet.
Miadı vardır. Miadı dolduğumuz zaman onları başka türlü değerlendirsin ya da miadı dolmadan. Bir de demirbaş erzak vardır. Demirbaş erzak da işte kuru fasulye, nohut, mercimek gibi uzun süre dayanabilecek. Ağırlıklı olarak demirbaş erzaktan oluşturacağımız bir depomuz olacak.
Dışarıdan yardım gelinceye kadar insanlarımızı aç bırakmayacağız. Bununla ilgili tedbir alacağız.
Evet.
Şimdi arama ve kurtarma ekiplerimiz olacak.
Evet.
Ama bu nereden olacak? Yerelden olacak. Akut hemen burada anında olabilir mi? Olamaz.
Aynen.
Ama bina yıkıldığı zaman en azından kurtarılabilecek, çok böyle teknik, insanlara zarar verecek şekilde bir çalışma olmayacak tabii. Ama hemen kurtarabileceğimiz insanlar varsa onları alacağız ve barınma noktalarına getirebilecek bir ekibimiz olacak. En azından ilk yardım bir doktorlar gibi yapamayız çünkü doktorlar yaptığı biraz tedaviye girer. Biz ilk yardım yapabilecek bir ekip oluşturacağız.
Çok güzel olur.
Yani bunların da eğitimlerini yaptıracağız. Bunlar yedekleriyle olacak. Yani bir felakete maruz kaldığımız zaman Allah korusun bizim kendi tedbirlerimizi almamız lazım. Kendi insanımızı mağdur etmememiz lazım. Buna yönelik çalışmalarımız var. Bunları değerlendireceğiz ve Yahyalımızı Allah nasip ederse yani belediye başkanı olduğumuz zaman güven içerisinde bir şehir haline getireceğiz.
İnşallah. Evet, bu arada gerçekten Sayın Başkanım bu güzel bilgileri verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Asrın felaketiyle ilgili bugün de İYİ Parti Belediye Başkan Adayımız Emekli Albay Sayın Mustafa BALCI Beyefendi'yi dinledik. Hepinize çok teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.
Sağ olun Öğretmenim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür